Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere Shotcut video düzenleme programımızda alfa kanal görünümünden, yani videomuzun arka planına re-, bir rengi nasıl ekleriz bundan bahsedeceğim. Bunun için programımızı açalım, daha iyi anlatabilmek için bir tane videomuz var. Bu videomuzun üstüne bir video daha eklemek istiyorum. Şu şekilde e, ne yapmaya çalıştığımızı daha iyi anlatabilmek için. Şimdi mesela bu videomuz e, ekranı tam kaplıyor. Filtre bölümüne gelip bunu e, görüntüsünü biraz küçültmek istiyorum. Boyut ve konumdan şöyle görüntüsünü biraz küçültelim. Şöyle tutup çektiğimiz zaman bu şekilde mesela videomuz var ve videomuz ekranımızı tam kaplamıyor varsayalım. Ee, küçük bir video ve ben arka planın renkli olmasını istiyorum. Ee, belli renklerimizi eklemek istiyorum. Bunun için yine şuradaki artı ikonuma tıklıyorum. Videolar bölümünden alfa kanal görünümü var. Bunu eklediğimiz zaman gördüğünüz gibi bu şekilde bir videomuz oldu. Videomuzun e, arka planı komple siyah yapıyor. Bunu değiştirebiliriz. Mesela şu şekilde arka planı e, damlalık, yani transparan gibi görünmesini isterseniz bunu ekleyebiliyorsunuz. Şöyle diğerine bakalım. Siyah olsun dersek arka planı komple siyah yaptı. Şöyle arka plan gri olsun dersem gördüğünüz gibi arka planını komple gri yaptı. Yani e, videonuzun e, çözünürlüğü tam ekranı kaplamıyorsa ve arka planda da herhangi bir rengi eklemek istemiyorsanız burada hazır renkler var. Bunları kullanabilirsiniz. Beyaz da ekleyebiliyorsunuz. Bu şekilde farklı farklı özellikler ekleyebilirsiniz. Bu şekilde ekleyebilirsiniz. Hatta üstüne bir tane daha e, iz ekleyelim şu şekilde ve buna da bir resim ekleyelim. Mesela şu resmimizle ekranı tam kaplamıyordu. Şöyle seçecek olursak resmimizi ekledik. Gördüğünüz gibi resmimiz de bu şekilde ve resmimizin arka planını bu sefer değiştirmek istiyorum. Yine filtreler bölümünden şuradaki artı ikonuna tıklayıp alfa kanal görünümünü seçiyoruz ve bu sefer farklı yaptığımız zaman gördüğünüz gibi hem gri hem de kırmızı yapıyor. Kırmızı yapınca önüne de geliyor. Ben sadece arka plan eklemesini istiyorum. Damlalı arka plan yap dersem bu şekilde bir görüntü elde ediyoruz. Bu sefer arkadaki videonun görünmesini engelleyebilirsiniz veya da e, bir şey ekleyeceğim zaman bunu en alta ekleyip bu şekilde arka planın rengini değiştirebilirsiniz. Alfa kanal kullanımı bu şekilde arkadaşlar. Ee, Bunu bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu dersimizin konusu da bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.